Hoş gelmişler. Minecraft'ın kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar.
Merhaba.
Bu arada yanımda Enes'le Barış var. İkisi de merhaba desin.
Merhaba.
<laughs> Tamam neyse. Demeyse susun. Arkadaşlar bildiğiniz gibi burası bizim toplantı evimiz. Toplantı evinde hani bilmeyenler için söylüyorum. Toplantı evinde ben, Ta, Enes buluşuyoruz burada. Ve hepimizin bir seti var. Anam. Hepimizin setinde böyle şeyler var arkadaşlar. Diamond kılıç, diamond kazma, diamond balta, diamond şey, diamond kürek. Ve 64'lük diamond yok onlarda da. Sadece bende var 64'lük diamond. Onlarda Enes...
Hepsi hile. Hepsi. Hepsi hile.
Hayır, hiçbir hile değil. Hepsini madende buldum. Şimdi arkadaşlar bu Enes'in de şeyi böyle tahnında. Şimdi biz aşağıya toplantı evimize inelim. Yani bir toplantı salonuna. Bilmeyenler için söylüyorum. Bunu kim koymuş buraya?
Ya ben. Ya tam kırma.
Tamam. Sonra geri koyarız. Neyse. Bunu da aşağı yatak olarak koyalım.
Hayır.
Ya sus diyorum.
Onu koyma aşağıya.
Tamam, senin yatağının <laughs> yerine koyayım. Çık lan. Zıpla. Zıpla. Bu arada arkadaşlar FIFA 2015 şey oldu. FIFA 2015 şey gibi görünüyor aslında. FIFA 2016 sadece adı değişmiş. Onun şuradan okumu alayım. Baltamı alayım. Bir dakika. Ah, zombie modunu açtık. Tamam arkadaşlar, şimdi savaşa çıkalım. Niye balta aldıysam ben. Neyse. <clears throat> Sesim biraz kısık olabilir arkadaşlar. Özür dilerim bunun için. Hastayım da. <coughs> Tamam, sıçtım içine ya. Şimdi. Aha. Gel lan buraya bebe. Ana, hiç okum yok. Eyvah.
Yok.
Niye oku almadım ya? Gel buraya. Tok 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 tok. Sen kime vuruyorsun lan?
Al sana ok.
<laughs> Dur şunu şurada çoğaltayım arkadaşlar. Heh. Bu taktiği de öğreteyim size. Bak mesela. Anam lan kim vuruyor? Gel lan sen buraya bebe. Heh. Evet arkadaşlar, bu taktik böyle okunuzu atıyorsunuz.
Aa, hiç bilmiyordum lan bu taktiği.
Mesela bak şimdi bende 4 ok var değil mi? Bak 6 oldu. Bu taktik bana ait. Yani çoğu arkadaşımız biliyordur ama.
Ben bilmiyordum mesela.
Boş ver oku.
Ya yayda kılıç daha güzel.
Geber.
Şurayı sen mi yaptın?
Nereye?
Köy mü şurası?
Bak bu orada arkadaşlar durun. Hemen köye kaçalım. Köyde köy kahvemiz var, köy kasabımız var, köy fırınımız var. Hepsini ben yaptım. Köy kahvemizi bir önceki bölümde yapmıştık arkadaşlar. Yani tamamını yapamamıştık ama ben videodan sonra dedim biraz yapayım. Evet, şurası köy kahvemiz. Şu da bücür. Minecraft evindeki çüksüze benziyor. Neyse git. Evet, köy kahvemiz. Ana eyvah sıçtım.
Oo, Eyvah. Ya, Diskalifiye olacaksın.
Örümcek. Lan oğlum içeri zombilerle dolmuş.
Oha, canların ne kadar o kadar çok.
Patlama patlama.
Allah seni.
Ya ne yaptınız ya? Arkadaşlar köy kahvenin içine tamamen sıçtılar. Şimdi bokumu ile bıraktılar.
Hey, canların daha fazla. O kadar can yoktu.
Neyse.
6 can vardı.
Bir dakika.
8 can var.
Durun. Şuradaki. Arkadaşlar içine sıçtılar şimdi bunun ya. Yarısı da gitti baksana şeylerin. Ne yapalım biz şimdi? Game moda geri gireceğiz. Dur şu eşyalarımı şuraya atayım da. Ha, dur şurada chest var.
Ha, game mode'da yaptın hepsini.
Sen biliyor muydun?
Biliyorum tabii.
Game moda girmeyi.
Biliyorum tabii.
Gir o zaman evde.
Bilmedim.
Ama arkadaşlar gerçekten bu diamondları ben gerçekten ama gerçekten kendim buldum madende kaza kaza. İnan.
Kaza kaza bulduysan onlara da video çek.
Hı? Video çekmeden önce bulmuştum onları.
Onlara da
Dur şuradan bir game mode yapalım. Tamam, game moddayız artık. Şuraları bir düzeltelim. Creeper içine sıçtığı için. Neyse. Şuradan tuğla alayım ben. Çok güzel olmuştu oysa arkadaşlar. Kapı da gitti değil mi? <laughs> Allah'ım. Üf. Ana. Ya çok kötü oldu. Kır. Bir de tüm eşyaları da vermiyor ki. Hepsini versek game moda girmeden yapardık. Hı. Bu böyle değildi lan biraz. Heh. Şöyleydi. Şurada şey vardı. Hı. Böyleydi arkadaşlar, tamam. Hemen şuradan bir kapımızı alalım. Anam. Bir de şuraya şey koyacağız. Çit. Quanto paye are wet papa. Imore papa. Ha get fare pare esas kedi papa. Hemen şuradan arkadaşlar şunu alalım. Üf.
Sasakite baba. Himarete baba. Saduha. Sesim gitti ya. Hemen şunu da şuraya koyalım. Heh. Koyduk şimdi şuradan bir diamond. Game moddayım, ne diamond'ı? Teyzem bir git ya. Hemen şuradan koş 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 koş. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burası köy kahvemiz. Üstümüzde bir şey.
Kahve mi? Ha.
Aynen kahve.
Ben şey zannettim. İçilen kahve. <laughs> Yani.
Neyse. Bir de aha şurası da fırınımız arkadaşlar. İçeride ekmeğinizi pişirebiliyorsunuz. Yani ben açık fırın, köye açık fırın. Hı. Şurası bekleme yeri. Buradan da fırına geçiliyor. Burası lav. Buraya gerektiğinde koyuyorlar. Burada işte fırın. Bunların hepsini game mode'dan yaptım. Çünkü eşyalar çok gerekecekti.
Sıfırda mı yaptın?
Aynen.
Yok canım.
Yok şeyde değil. Game mode 1'de yaptım.
Ha.
Sen git o zaman. Bir de kasabımız var arkadaşlar. Kasabımız şu. Onun için uğraşmadım o kadar.
Son sözünü söyle. Game Mode 1.
Evet.
<laughs>
Bunlar kasabın inekleri.
Burası çiftlik mi?
Burada inekler var.
Kes biraz. <laughs>
İn. Ben inmek zorunda mıyım?
Bilmiyor ki adam.
İnmek zorunda mıyım?
Ama zombi var.
Şurada da bir tane arkadaşlar. Ana. Ana gitmiş benim şeyler. Neyse. Burası da hayvan kesme bölmesi arkadaşlar. Buraya adam böyle diamond'ı koyuyor. Neyse buraya bir tane de chest koyalım.
Kes ne yapacaksın?
Anam. Tamam koyduk chest'imizi. Anam.
Ya da uçacaksın. İlle de.
Tamam. İşte burada da hayvanları alıyor, götürüyor, kesiyor adam. Burası da kasabımız. İşte arkadaşlar bu bölümlük bu kadar. Bizden bu kadar. Videoyu beğenseniz beğenmeyi, beğenmezseniz beğenmemeyi ve özellikle de kanalıma abone olmayı unutmayın. Farklı oyunlarda, farklı videolarda görüşmek üzere. Takipte kalın. Hoşça kalın. Bay bay.